Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni yepyeni bir video ile karşınızdayız.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yanımızda bir arkadaşımız var.
Merhaba arkadaşlar.
Zeynep. O zaman şimdi yine Family Simulator'ın devamına başlayalım.
Evet.
Şimdi en son babaydık.
Evet.
Bu arada bir şey var. Dosya. Onu alıyoruz. İşe gidecek galiba.
Hı hı. Şimdi çık.
Aşağı mı gidiyoruz? Nereye? Aa, bakın buraya dosya çantasına
Ha. Ben de onu şey zannettim. Başka bir şey.
koyduk ve kapattık.
Şimdi çantasını alacak ve işe gidecek, değil mi?
Evet.
Level. Evet arkadaşlar, devam edelim.
Gözlükleri bulacağız. Güneş gözlükleri diyor çünkü.
Zeynep bulmuş.
Arkadaşlar şimdi araba anahtarı. Ha, bakın o da burada.
Ee, burada
Nerede?
Aldık.
alıyoruz ve aşağıya ineceğiz.
Aşağı iniyoruz.
Evet.
İnelim.
İndik.
Maşallah. Çok
Maşallah yani çok hızlı indi.
Şimdi montumuzu alacağız. Ceketimi.
kalın burada. Teşekkürler.
Bye bye.
Bay bay diyor.
O da bye bye. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam edelim.
Devam edelim.
Şimdi kadın olduk yine.
Evet.
Sanırım çocukların odasına gidiyoruz. Evet.
Evet.
Çocukların yanına gidelim.
Gidelim. Yukarıya çıkacağız arkadaşlar şimdi.
Oo, çocukların odası bakın bizim odamızın karşısı, yani annen odasının. Burada ne var acaba? Neyse sonra bakarız ileriki bölümlerde.
Nerede, nerede, nerede? Burada.
Çocukların odasını toplayacağız.
Çocuklar da yani kıyafetlerini yatağa atmış. Toplamayı da.
Anne topluyor çünkü.
Şimdi arkadaşlar bunları e, çamaşır dolaba koyacağız.
Dolap. Dolap koyacağız.
Evet. Astık birincisine.
Diğeri de diğeri.
Evet.
Hepsini astık.
Üç tanesini astık hepsini.
Evet arkadaşlar, devam edelim.
E, şimdi e, aşağı ineceğiz galiba.
Evet.
Hayır, inmeyeceğim.
E, arkadaşlar ha bakın bu odayı merak ediyorduk.
Hayır, hayır.
İşte bu odada çamaşırları toplayacağız. Oo baksanıza kaç tane ok var.
Oo.
Arkadaşlar nereye gidiyoruz? Bu çok saçmaladı iyice.
Şimdi
Çocuklar arasında ama bu sefer göstermiyor.
Evet.
Şimdi kirlileri topluyoruz.
Yine mi kıyafetler geldi?
az önce gösteriyorum.
Ne çabuk.
Pislenmiş.
Aa, yıkayacağız şimdi. Hepsini.
Yatakların üstüne dökmüşler.
Arkadaşlar bakın.
Hadi.
Evet arkadaşlar şimdi buradaki şeyi alalım.
Alalım ve
Şimdi banyoya gidelim.
Banyoya galiba.
hayır.
Banyoya. Ay şu şey var ya. Çamaşır odası.
Evet bu.
Oraya. Değil.
Arkadaşlar biz ilk kez oynadığımız için.
Aynen.
Bence o kadar kötü oynamıyoruz.
Aynen. İlk
Evet.
Abartmayalım.
oynayışa göre güzel.
Geldik işte arkadaşlar. İlk oynayalım.
Ha ben de.
Her odada oha. Yumak bildiğin. Şimdi sanırım çamaşır odası değil mi?
Evet
Evet.
Daha fazla çamaşır yoktur yani.
galiba. Ya da salona.
Hı, doğru bilmiş.
Heh.
Salonda ne işi var? Çamaşırları o kadar pis değil.
Arkadaşlar lütfen bu videoya altmış beğeni gönderin.
Evet arkadaşlar devam edelim.
Devam edelim.
Ee, şimdi gidiyoruz. Okulumuzun yerine doğru. Ay arkadaşlar bu oyun ara sıra kasıyor. Hı.
Evet.
Şimdi gideceğiz.
Aynen. <clears throat>
Arkadaşlar bu ne ya? Buraya giriyoruz sanırım.
Ama yeşil bir şey göstermiyor.
İyi de arkadaşlar.
He he.
Ha çamaşırlar.
Çamaşırları alıyoruz.
Çamaşır makinesine atıyoruz.
Aynen.
Evet. Atalım.
Ve attık.
Deterjan koyalım.
Evet.
Koyalım. Koyduk.
Koyuyoruz ve koyduk.
Arkadaşlar şimdi çalıştıralım.
Evet.
Çalışıyor şu anda arkadaşlar.
Bakın dönüyor, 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 dönüyor.
Evet arkadaşlar devam edelim.
Evet arkadaşlar şimdi aşağı iniyoruz. Nereden anlıyoruz? Bakın şu sağ üstte aşağı in işareti var.
Evet.
İndi.
Şimdi de okları takip edelim. Evi süpüreceğiz.
Ha.
Evet.
Şimdi süpürüyoruz arkadaşlar.
Hmm, nereye süpür?
Bu kirleri süpüreceğiz.
Şimdi böyle basacaksın.
Kirleri yapılmışlar arkadaşlar.
Bunu da.
Başka kirden var. Arkadaşlar bunlar süpürülmez ki.
Bu bu. Evet.
Bu içine bildiğin karton çekti ya. Bakın burada çöp var. Onu da süpürelim. Evet yaptık.
Ha burada da var. Bak az önce gördüm.
İçinden öyle büyük
Nerede, şurada mı?
Burada.
büyük şeyleri çekiyor.
Ee,
Sigara.
nerede?
Diğeri de. Heh, tamam. Level bitti. Evet arkadaşlar devam edelim.
Arkadaşlar şimdi e, bunları toplayacağız.
Evet.
Alıyoruz ve toplayacağız.
Bunlar ne? Şeker mi? Şimdi televizyon izleyeceğiz galiba. Televizyon keyfi yapıyoruz.
Ha. Televizyonu açıyor ve izliyor arkadaşlar. Level bitti.
Evet arkadaşlar devam edelim.
Devam edelim.
Evet. Şimdi öğle rutini. Birden başlıyoruz. Evet. Ne olsun?
Evet arkadaş bence bu oyun harika, çok güzel. Ben bu oyunu çok beğendim.
Aynen.
Zeynep sen de?
Ben de çok beğendim.
Arkadaşlar şimdi çocuklar geldi. Zile basıyor.
Okuldan geldi.
Hemen kapıyı açmalıyız. Kapıyı açalım çocuklara. Çocuklar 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 bekleyin.
Çocuklar beklemesin. Aa, içeriden.
Aynen. Bir de yeşil yeşil parlayan gideceğim.
Geldiler.
Evet. Şimdi çocuklar içeriye girdiler.
Kapı kendi kendine kapanıyor. Ee, şimdi e, bunların elindekileri alalım. Ben baştan bakalım.
Ver ver. Hadi şimdi onlar
Yukarı mı çık? Odalarına gidiyorlar.
yukarı çıkıyorlar.
Şimdi de bunları buraya koyalım.
Koyacağız. Buraya koy mermeri. Evet arkadaşlar devam edelim.
Şimdi yukarı çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Bu arada Zeynep'le daha çok video istiyorsanız. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Çocukların yanına galiba. Çocukların odasına.
Evet.
Çamaşırlarını alacağız çocukların.
Evet.
Öyle yazıyor. Bakın burada yeşillerde söylüyor.
Hemen çamaşır odasına gidelim.
Hayır, ön çocukların odasına gitmeliyiz.
Tamam.
Çocuklar burada ayakta. Şimdi çamaşırlarını alacağız.
He.
Bir şeyler yapacağız işte. Kirliye mi atacağız sizce? Bence kirliye atacağız sizce?
Bakalım ha, neresi yeşil kapıysa oraya.
Hayır artık göstermiyor. Hani ilerledik ya.
Hmm.
Atacağız mı yoksa?
Ee, burada hiçbir şey yok.
Atmayacağız.
Arkadaşlar şimdi
Giydireceğiz galiba.
niye? Ha giydireceğiz. Ama bunlar kendi kendine giyinemiyor mu?
Teşekkür ettiler. Şimdi ikisi de giyinmeye gidiyor.
Kızının yani kızının saçları da yani güzelmiş.
Giyiniyorlar şu anda.
Kızıl renk.
Aynen.
Evet.
Bakın yine eski rutinine döndüler.
Ne çabuk giyindiler ya.
Bunlar. Arkadaşlar videomuzun
Sonuna geldik.
Sonuna geldik.
kanalımıza abone olup
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
sizleri çok seviyoruz. Eğer Zeynep'le daha çok video gelmesi istiyorsanız
Like atmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın.
arkadaşlar eğer bu videonun devamı gelmesi istiyorsanız da like atın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.